Hey Gıt Gıt, labirentteki değişik canavarlardan kurtul ve oyunu bitir Gıt Gıt.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, yine bu değişik canavarlar geldi karşımıza ya. Trambolin bilmem ne, bır bır bar bir şey.
Aa, bardak pis.
Bunların hiç isimlerini falan da bilmiyorum. Bunlar bizim geçmemizi engelleyecekmiş ama biz geçeceğiz bence. Nereye gidiyor? Herkes niye bu tarafa gidiyor ya?
Yolu göster.
Buradan mı? Buradan mı? Buradan. Emin de olan...
Herkes oradan gidiyorsa
Herkes oradan gidiyorsa ben bu taraftan gidiyorum. Emin olamadım. Ama orada canavar vardı.
canavarlar.
Acaba orası mı doğruydu? Bilmiyorum canlar, gidelim.
Aa, çıkacak.
Patladı. Arkadan gelenler patlıyor. Burası güzel. Tam buradan giderim. Açıldı. Hiç yolu falan da bilmiyoruz. Rastgele devam canlar.
Aa.
Bakalım tutturabilecek miyim? Patlatma.
Hop.
Güzel. Burada canavar yok en azından. Aa varmış.
Kanki varmış.
Bu da ne? Cappuccino bırakırık bırakırık mı? Orası mı doğru?
Bu.
O, orada yeşil bir şey vardı. Güvenli alan mı orası? Ora mı doğru acaba?
Aa, geliyor.
Bura doğru değilmiş. Bura dinlenebileceğim bir alanmış.
Aa, bu bildiğin Nescafe ya.
Cappuccino. Ya bunun ismi de var değişik böyle. Cappuccino Milano bilmem ne yapıyorlar ya böyle. Pır pır patakim vardı mesela, hatırlıyor musun?
He. Evet evet hatırladım.
Tung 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 sahur vardı.
O başlayacak.
Bunlar değişiklerin. Değişik değişik karakter yapmışlar.
Tuhaf isimler.
Tuhaf isimler yapmışlar da doğru yerden mi gidiyorum hiç bilmiyorum canım. Ben genelde böyle rastgele gidip gidip tutturuyorum da. Burayı kapatma, kapatayım.
Kankiler şuna basabiliyor muyuz?
Allah. Ay yan aç.
İçeride kaldı.
Yanlışlıkla kapa açsana. Yanlışlıkla kapattık. Dostum açsana ha.
Ha, açtı.
Aç. Ya Allah. Kapatmayın. Şu açılacak ya, şuradan geçmem lazım.
Hayır.
Demek ki burada kapatma yeriymiş. Allah. Geçemedim. Açarlarsa çıkacağım. Abi açmanız lazım ama burayı yani. Sizin de geçmeniz için buranın bir açılması lazım. Allah açıldı. Ben açıldı, ben şeyle kenarıyla birlikte yükseldim, yine içinde kaldım.
Yok artık. Herkes içeride.
Şaka mı bu? Ay geçtim.
Ha, kaç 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 kaç.
Tamam. Güzel. <laughs> Nereye gideceğim bilmiyorum canlar. Buralardan gideyim. Biri geliyor mu patlatırım.
Hani patlatırım. <laughs>
Burada başka şey yok canavar. Aa bir dakika. Aa geçtim.
Çok iyi. Bak uçak gibi bir şey var.
Birinci bölümü geçtik canlar. Bu ne? Pır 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 pır.
Sakın diyor.
Yok, Roblox'taymış. Bunlar değişik değişik isimler koymuş.
Hii.
Bu ne? Goril goril gop gop gop.
Goril goril yedi seni gop gop gop.
Aynen güzel. Buradan nasıl geçeceğim? Şu tarafa gideyim ama sanki orada doğru gibi ya. Bilemiyorum.
Aa, aa, aa.
Ya bu işler benden sorulur. Sanki buramı emin değilim.
Lavlara basma.
Yani ben tamamen içgüdümle hareket ediyorum canlar. Ee, portakal iki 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 iki.
Geliyor. Geliyor mu arkamızdan Kiki?
Bunlar canlar bir de isimlerini biliyor. Hepsini yazmışlar isimlerini.
Biz bilmiyoruz ama geliyor bu portakalis.
Geliyor geliyor hala. Ben hiçbirinin ismini bilmiyorum. Gerçi iki tanesini öğrendik.
Yürüyoruz.
Pır pır patakim. Tung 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 sahur öyle bir şey.
Tung tung.
Bilmiyorum canlar yazmışlar bir de biliyor musun? Buranın açılması lazım ama birinin. Açıl.
Aa evet yoksa tung tung gelirken ona çarpsın tung tung.
Süper. İnşallah doğru taraftır. Şaka mı bu?
Vallahi bunu da buldun ha.
Canlar üçüncü bölümü de buldum. Nasıl buluyorum hiç bilmiyorum. Bunu da alayım. Bu da bak pım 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 balık köpek köpekçik.
Köpek. E, köpek balığı köpekçik.
Aynen. Gelmesin gelmesin. Ya ben bayağı gidiyorum. Birinci oldum oyunda. Nasıl gittim de hiç bilmiyorum. Ya doğru mu gidiyorum? Bak oyunda birinci benim. Bak gördün mü?
Evet.
iki bini geçen kimse yok.
Vallahi bravo.
Tuz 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 kiki.
Tuzluk yedi seni Kiki.
Demek ki doğru yerdeyim. Oradan gitmem lazım. Tuzluk vardı. Bunların da isimleri o kadar garip ki. Ve bunların isimlerinin doğru bilme oyunu varmış.
Geri bir
Oynamak istiyorum.
Öyle mi?
Güzel, hiç bilemeden. Bak geliyor. Köpek balığı ikiz.
Ah!
Aa, kuyruğunu kaldıra kaldıra geliyor kiz.
Yanlış yer.
Tam yanlış yerdeymişim zaten. Istırabilirsin abi.
Sen buradaydın. Bak git geldin arkamıza.
Aynen aynen. Köpek balığı buradan karşıma çıkacak da.
İyi de yanlış yer dedik. Yine buraya geldi.
Aa, buranın devamında bence farklı bir yer de vardı da yiyor bu ya.
Yedi.
Bir de şuradan gidelim canlar.
Evet işte önceden oradan gittin.
Balık ikiz, köpek ikiz. Ha tuz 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 tuz.
Tuzluk geliyor.
Yanından geçtim fark etme diyordum, fark etmiş. Güzel, bunların canlar isimlerini bir yazın bakalım yorumlara, öğrenebilecek miyiz?
Geliyor.
Ya bu şu an çok e, moda.
Özellikle bu tuzluğun ismini merak ediyorum. Aç da kaç. Aç da kaç. Kaç.
Tuz kiz, tuki kiz. Yanlışlıkla kapattım. Şunu, şunu al, şunu al. Al bunu al. Al bunu al. Ye onu, onu ye. Ha, onu ona takıl.
Bunu al geri gönder. Pırr, kardeşim helikopter.
Halen bendesin. Halen bendesin.
Aa bura açılmış.
Kapan, kapan. Kapanmadı.
<laughs> Arkandayken kapanıyordu. Az daha.
Yani canlar nereye gidiyorum, ne oluyor hiç bilmiyorum da inşallah yeni bir güvenli bölge bulurum.
Hayır yanamazsın.
Yanmam.
Yanmam.
Yanmam. Burası sanırım doğru yer mi emin değilim.
Açık. Açık.
Gel gel.
Kapat.
E ne oldu? Giremezsin artık oradan. Girebiliyor mu?
He.
Giremiyor. Aa öyle kapatabiliyormuşuz.
Nanik. Bak zorluyor.
Pır pır patakim falan gelirse. Güzel.
Ama geri düşüyorsun.
Yanlış ya. Nasıl ya? O kadar geldim yanlış mıymış?
Evet şu an. Aa!
Tuz kiki ikiz kiki ikiz. Güzel, onu yedi.
O onu yedi. Hayır <laughs> kaldın burada. Hayır ya.
Ben ona kapatabilir miyim dedim, kapatamadım. Şimdi şuradan gideceğim. Bakalım bura doğru mu? Yok, bura iyice yanlışmış canlar. Bence bura doğru.
İyice yanlış.
Tamamen yanlış. Peki burada gitmediğim bir yeri bulmam lazım.
<laughs>
Burada gitmediğim bir yer neresi olabilir? Ya ben hep aynı yerlerden gitmeyeyim. Buradan sağa mı dönmüştüm, düz mü gitmiştim acaba?
Neresi vardı ki? Buradan git.
Buradan gitmedik bence. Buradan mı gittik?
Buradan git.
Ciddi misin?
Evet.
O zaman düz gidiyorum. Tuz iki ikiz iki ikiz.
Kankiler orada tuz tuz kikis var.
Güzel.
Oraya gitmeyin, tuz kikis var.
Bura çıkmaz sokakmış.
Ama ileriye gidiyor gibiydi.
Yok, çıkmaz sokakmış. Bura kandırı ikizmiş.
<laughs> Ay Tuskis geliyor.
Güzel güzel. Buradan ama farklı bir
Tuskis. O patladı mı Tuskis?
tuskisi indirdim mi?
Hayır, hiçbir şey olmadı.
Kandıramadım. Hiçbir şey olmadı.
Ama gitti, gelmiyor.
Bura aynı yol canlar. O kadar hızlı gittim ki bura aynı yol.
Evet.
Yarım canım kaldı. Patlayınca yarım canım gitmiş benim de. Bu tarafa var mı gidiş? Yok. E aynı yoldayım şu an ya.
Geri düşüyorsun, geri düşüyorsun.
Burada yanlış. Geri düşme önemli değil ya. Labirenti tamamlamak önemli. Buradan zaten gidecek yer var mı ya? Yok bence. Bura yanlış yer. Bak geldiğim yer aynı yer. Bak buradan çıkış yok. Çıkınca yanıyorsun zaten. Demek ki sağ tarafa gideceğim. Burada sanki yok gibiydi canlar. Emin değilim.
Evet.
Şu an emin değilim. Köpek balığı ikisi var burada da. Bunun hiç şansı yok.
Yedi ya.
Sağdan gideceğim de köpek balığı ikisiye yakalanmamam lazım.
Balikis, köpekiz. Geliyoruz.
Nasıl atlatabilirim ya?
Saklan şuraya.
Şöyle bir atlatmaya çalışacağım. Bu çok iyi canlar.
Bu çok hızlı yiyor ya.
Bu çok hızlı. Bu çok hızlı yiyor. Ha, onu yerken kaçtım.
Ha, o. Evet, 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 evet.
Ama şu an benim peşimde. Ama fark var bilmiyorum.
Hızlı kaçman lazım.
Hızlı kis olursak sağ sol.
Fark var. Seninle benim aramda kocaman bir fark var.
Yani bu belki belki düşersin.
Hayır ya, bura yok. Kış yok. Ne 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 ne.
Ne oldu?
Da buranın başka yolu var mı ki?
İşte bura şuradan gideceğim. Burası geldiğim yer mi acaba?
Sanki geldiğin yere geri döndük.
Aynen geldiğim yere geri döndüm. Bir dakika.
Hı, çok iyi oldu.
Güzel güzel. Yine fake attık da acaba üç yerde kapalı. Doğru yer hangisi?
Ya doğru yer yok gibi sanki.
Şu tarafa gidiş vardı sanki.
Biraz önce geçtiğimiz yer burası zaten.
Değil ya. Baksana burada böyle bir şey görmemiştik canlar. Bence şu an doğru yerden gidiyorum. Aynen de sağ mı sol mu ya? Dur bura olmazsa geri dönmemiz lazım.
Bura geldiğimiz yer.
Hayır dostum, buraya ilk defa gidiyoruz ya.
Sanki buralara geldik gibi.
Bura ilk defa bir şey söyleyeyim mi? Oyunu bitiren ben olacağım sanırım ilk.
Hadi bakalım.
Güvenli bölge de bura normal yeşil güvenli bölge.
Evet.
Geri mi dönüyorum?
Bir şey geliyor.
Geri mi dönüyorum? Doğru mu gidiyorum? Nereye gidiyorum?
Doğru gidiyorsun bence. Ama bir şey geliyor gibi ses duydum.
Şu an bilmiyorum canlar. Bayağı öndeyiz sanırım. Hep kafeslerin olduğu yere gitmem.
Geri geri. Geri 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 yanlış.
İçinde bir kalırsam var ya bir daha çıkamam.
Heh, burada.
İçinde bir kalırsam bir daha çıkamam. Güzel, bu kadar gelmişken yeni güvenli bölgeyi alırım.
Alırız.
Bence burası doğru canlar. Buradan başka böyle gidiş yok. Bu kadar güvenli bölgeye hiç olmadı.
Ha, git.
Tung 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 mu bu?
Valla tüm tüm takadun neyse artık.
Sağ sol sağ sol sağ sol.
Valla zaten sol yokmuş.
Bence sağ da yok.
Sağa gitmen gerekiyor.
Bence sağ da yoktu.
He, buradan sağ sol düşünülebilir.
Bence sağda yok. Oo geldik.
Çok iyi.
Canlar şu an haritada bizden iyi olan kimse yok. Neredeyse dört binliğe gidiyoruz. Sarı alana ilk defa. Yani bize yakın olan varmış. İki kişi önümdeymiş. Nasıl oldu?
Biz, biz nasıl düştük tekrar o mor yere?
Yoktu. Nasıl ya? Geriye mi gidiyorum?
Bilmiyorum. Ama sarı alandayız. Buraya geldik. Nereden gidiyoruz? Ha. Hayır, buraya geldiğin yer geri gidiyorsun.
Nereden çıkacağım?
Girdin.
Buradan mı çıkacağım?
Hayır.
Ama bu yeni ya. Bir geri gidiyor gibi olup geri gidiyor gibi olup sonra ileriye gideceğim bence.
Kavanoz. Buranın yeni olduğuna emin misin? Geri düşüyorsun.
Eminim.
O kavanoz kovaladı zaten bizi.
Ciddi misin?
Evet.
Canlar emin değilim. Deneyeceğim. Öbür tarafa gidelim o zaman. Buralar giriş yer. O zaman bura mı yeni yer?
Öyle olduğunu düşünüyorum ama aşağı atıyor bizi. O diğerleriyle aynı yere atıyor.
Ha, bence şey bozuk. Yani burası bozuk oluyor. Burası yeni yer bence.
Hadi bakalım. Tamam, sarıdan devam.
Sarıdan devam ediyoruz canlar. Bir de buraya bakalım. Bence güzel gittik. Çünkü yeni yerdeyiz. Sadece e, harita bozuldu.
Wow.
Güzel. Bura açıldığında gideceğim. Bitiriyormuşum bir de.
Çok iyi olur. Bitirdiğimizi bir görelim bu.
Güzel. Bak bunu görmemiştik.
Ayak abi. Ayak abi.
Filikis, kaktükisiz, ayakikiz. Güzel.
Evet.
Güzel. Bura normal güvenli bölge.
Niye kırmızı?
Baksana bu tek terli, annesinin terliğini giyip koşan fil.
Yani bilemiyorum, fil gibi de değil sanki.
Yok yok, biz en önde biz varız dostum, öyle düşün. De doğru mu gidiyorum? Nereden gidiyorum? Nasıl gidiyorum hiç bilmiyorum ya.
Hiç göstermiyor da. Şuradan gidince daha doğru gidersin demiyor da.
Aynen aynen, oklar olsaydı bari. Canavarlar koymuşlar, oklar da yok.
Resmen
Rastgele gidiyorum ya ben.
resmen arabalardaki göstergenin bozulması gibi bozuldu ya.
Ve fil de hala aynen göstergemiz bozuldu. Fil de hala bizim peşimizde.
Ayak iz filiz.
Canlar güzel. Bak bu, bu da buraya düşüyor, bozuluyor. Demek üç binden sonra bozuluyor. Belki de bizim önümüzde birileri var. Açman lazım. Ayak Felix geliyor.
Flex flex.
Sanırım şurası canlar. Bir daha patlayamam. Doğru değil.
Ha, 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 basma.
Ayakis Felix. Ee, burada güvenli bölge.
Basma bizi.
Burada yanlış. Canlar oyun bayağı karıştı ama bence oyunda en önde biz vardık. Bu tarz oyunlar sık sık gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.